Kahramanmaraş sokaklarında vatandaşlara erkek olmak mı kolay yoksa kadın olmak mı diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Vallahi kolay bilmiyorum da Fenerbahçeli olmak ikisinden de zor.
Kanunen ikisi de eşit. Şöyle eşit. Erkeğin para kazanması lazım, evini geçindirmesi lazım. Kadının da ev işleriyle uğraşması lazım. O yüzden eşit. Herkes birbirinin açığını tamamlarsa dünya daha yaşanılabilir ve güzel bir yer olabilir. Ama istekler ve arzular eşit olmadığı sürece kadın erkek ayrımı olur her zaman.
Erkek olmak daha kolay.
Niçin?
Her işi erkek çevirdiği için. Kadın evinde yatar.
Kadının zorluğu yok mu?
Onların da zorluğu var ama erkek daha kolay.
Erkek devamlı köle gibi çalışan bir insan. E ne için? Evinin için. Kadın ne yapar? Yap dedi bana söylesin. Ev için sade bir yemek hazırlar. Başka bir şey yok. E zaten bunun bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi var, buzdolabı var, her şeyi var. Eski sistem kalkmış. Eskiden olsa doğru, kadınlar yıpranıyor. Ama şimdi yok ya, hanım hanım giyiniyor, geziyor. Başka bir şey yaptığı yok. Ama erkek akşam güneşin bağrında akşamlara kadar çalışıyor. Niye? Evimin ihtiyacını tamamlayayım diye. Ama ne olacak böyle? Ha, ortaklaşa çalışırsa, eğer kadın da çalışıp erkek de çalışırsa işi iştirak yaparlar. O zaman hak düzgün olur.
Erkek olmak.
Niçin öyle düşünüyorsunuz?
Bir ömür çalışmak zorundalar. Bakmak zorunda olduğu eşleri var, çocukları var. Biz yine bir türlü yorulduk dediğimizde çalışmayabiliyoruz.
Erkeğin işi kolay kızım. Yani kadınlık zor tabii. Her şey kadın ilgileniyor. Her şeyle kadın yapıyor, çatıyor. E, göz önüne çıkarıyor. Yani onun bir gururu oluyor, bir belge oluyor ondan. Ondan bir akıl alıyorlar, almış gibi oluyor.
Erkek olmak kolay. Erkekler gibi kadınlar da çalışıyor. Eve gidiyor, yemekti, bulaşıktı, çocuklardı, her şeyle ilgileniyor. Eşler çalışıyor, akşam olduğu zaman önlerine yemek bekliyorlar. Çaylarıydı, meyveleriydi. Gelmezler, gelmezse şikayetçi oluyorlar. Kadın hem çalışacak, hem evi idare edecek, hem çocuklara bakacak. Yani kadın bütün sorumluluğu alacak. Eş de içinde herkesi toplayacak. O yüzden kadınlık daha zor.